Tanecik eltim beni pikniğe davet etmiş. Ben de bayağıdır onu dövmediğim için kabul etmek durumunda kaldım. Arabaya bir bindim, kaynanam da orada. Bu kadını niye gittiğin her yere götürüyorsun dedim. Kaynanam da bana istersen giderim kızım dedi. Tam iyi olur diyordum ki yeni bileziği dikkatimi çekti. Şaka anne, tabii ki gel, sensiz olur mu falan dedim. Anneciğim kolun yorulmuştur, kolunu ben taşıyayım mı dedim. Gerek yok dedi. İyilik de yaramıyor insanlara. Piknik yerine geldik ve ortamdaki tek zeki kişi olarak hemen iş bölümü oluşturdum. En zor yükü yine kendime aldım. İşbirliğine göre eltim avlanmaya gidecekti. Kaynanam da mangalı yapacaktı. Ben de kediyle oynayacaktım. Keşke herkes benim kadar fedakar olabilse. Eltim beceriksiz olduğu için 3 saatte avlanabilmiş ve sofra yeni hazırdı. Eltim tabağını kaynanama uzattı. Kaynanam tam et koyacaktı ki arkamdan ne dolaplar döndüğünü fark ettim. Hemen sinir krizi geçirdim haklı olarak. O gelinini daha çok sevdiğin için mi önce ona koyuyorsun dedim. Kaynanam hemen hayır önce tabağını o uzattığı için ona koyacaktım gibi yalanlar söylemeye başladı. Ben de bu yaptığının terbiyesizlik olduğunu, gelinler arasında adil davranması gerektiğini, yani önce bana koyması gerektiğini söyledim. Çok sinirlenmiştim ve yanlışlıkla ikisini de tokat manyağı yapmak durumunda kaldım. Hemen bayıldılar, kısmetleri buymuş diye yorumladım. Biraz onlarla oturdum ve iki tane baygın insanla takılacak değilim. Çok sıkıcılar. Bari eve gideyim uyurum falan dedim. Yol üstünden onları Aras Kargo ile cehennemin dibine yolladım. <laughs> Sizin kaynananız da böyle mi?